Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın kullandığı Facebook beğeni hilesini yapacağım. Yanımda Muti var. Hoş geldin Muti.
Hoş bulduk.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim Kerimcan, sen nasılsın?
Ben de iyiyim kardeşim. En son videomda zaten bir tane video atmıştım. Brawlhalla oyun videosu çekmiştim. 30-35 görüntülenme geldi. Like'ımız 5-6 taneydi. Olsun, bir şey olmaz. Çok güzeldi. Evet, şimdi size Facebook beğeni hilesini gösteriyorum. Muti artık benim kardeş kanal.
Evet.
Kanalımı
Benim de şu an bir kanalım var fakat yeterli yani yeteri kadar ekipmanım olmadığı için şimdi video çekemeyeceğim ve ayrıca hani, okuldan ya okulda bunda büyük bir etken, onun için pek video çekemeyeceğim. Onun için yani yaz tatilinde artık yeni ekipmanlar da alacağım. Bol bol video falan çekeceğim. Her neyse Kerimcan, sözü sana bırakıyorum.
hadi giriyoruz arkadaşlar, Google'a Facebook beğeni hilesi yazıyoruz. Yazdınız. İlk baştaki Facebook beğeni hilesi virüssüz mükemmel beğeniye tıklıyoruz. Facebook'unuzun açıkta olması lazım. Şu an Facebook'unuz açık olması lazım. Birinci adım buraya tıklayın diyor. Tıklıyoruz. Lütfen bekleyin. Atıyorum şimdi böyle şeyler çıktı. Boş, bizi kandırıyor demeyin. Şurada 4 saniye, 3 saniye, 2, 1, 0. Ne 4 diyor? Heh. Geçe tıklıyorsunuz. Muti.
Efendim,
Nasılsın kardeşim, iyi misin?
iyiyim, sen?
İyiyim valla, öyle işte. Hayat nasıl?
Evet, iyi
Şimdi burada ne varmış?
yani.
Tamam'a tıklıyorsunuz. Bunlar boş. Tamam.
Peki Kerimcan, sana şurada ben bir soru sorabilir miyim?
Sor.
Peki bu beğeni hilesi istediğimiz kadar atabiliyor muyuz yoksa hani bir yere kadar sınırlı bir şekilde mi atabiliyoruz yoksa istediğimiz kadar atabiliyor muyuz?
60-70 beğeni. Bir de atıyorum şimdi bir beğeni attınız ya.
Evet.
5 dakika bekleme süresi. Bir tane daha beğeni atmak için.
Ha, okey, tamam.
Hadi niye olmuyor ya? İkinci adım buraya tıklayın. İkinci adım arkadaşlar şu. Şuraya tıklıyoruz. Sonra sayfadaki token şey neydi onun adı? Token kodunu kopyalayacağız. Onu da buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoya 10 like bekliyorum. Sence Muti gelir mi?
Bence gelir tabii ki de.
35 görüntülenme geliyor da. Niye 35 like gelmesin ki?
Tabii ki de gelir.
Bir zahmet.
<laughs> Yani.
Nerede bu ya? Ben nereye girdim? Dur. Aklım karıştı bir dakika. Şunları kapat. Şuna gir. İkinci adım. Ben karıştırdım arkadaşlar. İkinci adıma gidiyoruz. 4, 3, 2, 1, 0. Geç. Arkadaşlar işte ben de oyun videolarına başlayacağım. Enes Emre arkadaşım ile video çekeceğiz. GTA San Andreas Online.
Evet.
GTA San Andreas Online çekeceğiz. Onun serisine başlayacağız arkadaşlar.
San.
Çok eğlenceli olacak gibi.
Evet. İnternetten de online oyunlar vesaire de oynayabileceğiz. Oynayacağız.
Arkadaşlar şimdi bu kodu kopyalıyoruz. CTRL-C. Kopyaladınız mı arkadaşlar? Sonra buraya giriyoruz. Ve token kodunu buraya yapıştırıyoruz. Giriş yapa tıklıyoruz. Hoş geldin sevgili Kerimcan Hocam. Tamam. Açılıyor. Merak etme, şifreni sistemimizde tutmuyoruz ve bu yaptığın işlemi tekrar yapmanı istemeyeceğiz. Bu ne ya? Geç.
Durum beğendir. Arkadaşlar şuradaki durum beğendire tıklıyoruz. Şurada. İsterseniz fotoğraf ya da video ya sayfa ya da Facebook abone. Ben durum beğendire tıkladım. Ben 60 like istiyorum buna.
Hı.
Sonra beğendire tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar bak yoruma nokta koy söyleyeceğim. %10 defol işte o yoruma buradan bir bakalım. Birden beğeniler geliyor. Bak ben bu çocukları tanımıyorum mesela. Geliyor. Yavaş yavaş gelecek. Arkadaşlar gelecek yavaş yavaş. Mesela Zehra Erkaptan. Bakın. Zehra Erkaptan. Bu. Ben bunu tanımıyorum aslında. Bak bende arkadaş değil. Bu kim daha bilmiyorum. Ama benim fotoğrafımı beğenmiş. Acaba niye? Çünkü Facebook beğeni hilesi. Bakın arkadaşlar 42 oldu. Arkadaşlar bu videomuzun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı ve önerileriniz için bana yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Muti, hoşça kal kardeşim.
Hoşça kal kardeşim Kerim.
Güle güle.